Sai kızım.
Baba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bunu neden yaptın?
Soru sorma. Senin gittiğini düşünüyordum.
Yoldaydım. Gitmek üzereydim. Ama sonra Bayan Uşa beni aradı. Niye Sai? Niye böyle bir şey yaptın? Konuşurken böyle bir şey yapacağını bilsem, canını kıymak isteyeceğini, seni yalnız bırakmazdım. Yani Bayan Uşa ya da başkasına her zaman seninle kalmasını söylerdim. Sai, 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 biliyorum ki Bay Kamal senin dünyandı. Ama şunu bilmiyordum. Onun ölümünden sonra senin kendine bu kadar kötü bir şey yapabileceğini. Lütfen unutma. Bay Kamal seni her zaman mutlu görmek isterdi. Senin doktor olmanı istiyordu. Ama intihar ederek onun hayalini yıkmakla kalmayacak. Onun ruhunu da çok inciteceksin.
Bay Kamal'ın hayalini gerçekleştirmelisin. Yaşamalısın. Mutlu olmalısın Sai. Çünkü onun istediği buydu. Beni dinliyor musun? Sai, Bay Kamal gibi ben de senin başarılı bir doktor olmanı istiyorum. Hatırla. Sen birinci olunca Bay Kamal nasıl da sevinmişti.
Sayı bölüm birincisi olmuş. Onca kişi arasından seçilmiş. Vay canına. E, evet.
Düşünsene Sai. Bay Kamal sonunda senin iyi bir doktor olduğunu yukarıdan gördüğü zaman eminim ruhu huzura kavuşacak. Bay Kamal'ın hayalinin gerçekleşmesini istiyorum. Ve bunu gerçekleştirebilmen için seni destekleyeceğim. Hiç şüphem yok. Sen çok başarılı bir doktor olacaksın. Bu sayede Bay Kamal huzura kavuşmakla birlikte seninle gurur duyacak. Ve Sai, açıkçası seni kırmayı hiç istememiştim. Aslında ben hiçbir kızı kırmayı istemem. Yine de kötü hissettirdiysem üzgünüm.
Ben üzgünüm. Benim yüzümden Nagpur'a gidemedin.
Yarın gideceğim. Bir günden bir şey olmaz.
Hayat çoğu zaman bir saniyede değişir. Bir günü sen düşün. Şimdi çıkabilirsin. Benim için seyahatini engelleme.
Sai, sana dedim ki yarın gideceğim. Ayrıca bana bir söz vermelisin. Sakın bir daha böyle aptalca bir şey yapmaya kalkma. Hadi. Söz mü? Sai, iyi bir insanın sözünü dinlemeyecek misin? En azından Bay Kamal için bunu yap lütfen. Onun hayallerini gerçekleştir. Sai.
Benim sana ihtiyacım yok. Nagpur'a dön.
Hem en iyi arkadaşın Pakhi orada seni bekliyor.
Biliyorum. O benim en iyi arkadaşım. Kuzenimin karısı. Yarın taburcu olduğumda Nagpur'a gideceğim.
Hayır sağ ol. Mecbur değilsin. Milind amca ve Uşa hala burada. Sen boş yere endişelenme.
O kadar nefret ediyorsun ki beni görmek bile istemiyorsun. Peki. Madem istediğin bu, ben de gelmem. Sende numaram var. Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Mohit, çayı al. Mohit.
Ha? Yenge, ben alayım. Çok sağ ol.
Ne kadar şeker yenge?
Her gün tekrarlamalı mıyım?
Evet, bir çay kaşığı. Al bakalım.
Karışma, çay ver kızım.
Tamam yenge.
Ninat. Virat'ı çok özlüyorum.
Evet yenge. Ben de onu çok özlüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.